Merhaba arkadaşlar. Doktor öğretim üyesi Ömer Faruk Efe. Bugün sizlerle yeni bir videomu paylaşmak istiyorum. Bugün 29 Mayıs 2020, İstanbul Fethi'nin 567. yıl dönümü. Bu eksende İstanbul'un fethi ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın liderlik tarzı hususunda bir videoyu paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Fatih Sultan Mehmet Han tarihimizin, dünya tarihinin en önemli liderlerinden birisi. Onu bu denli önemli yapan özelliklerden bir tanesi, birçok özellik var ama en bilinen tabiriyle, dünya tarihi açısından bilinen durum itibariyle bir çağ açıp bir çağ kapatmış olması. Peki arkadaşlar, şöyle hiç sorduk mu? Bir çağ açıp bir çağ kapatmak nasıl bir şey? Ya da bir çağ açıp bir çağ kapatan insan nasıl bir liderlik özelliğine sahip olmalı? Arkadaşlar, ben onu şimdi düşündüğümde onu şöyle yorumluyorum. Bir çağ açıp bir çağ kapatıyorsan o çağın ötesindesin ki demek ki o yüzden buna muvaffak olabiliyorsun. Yani Orta Çağ dönemindeki o karanlık dönemin çok çok ötesinde bir figür Fatih Sultan Mehmet Han. Bunu hem kılıç açısından düşündüğümüzde hem kalem açısından düşündüğümüzde hem kılıcı hem kalemi bir arada bütünleştiren önemli bir figür. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Han, Peygamber Efendimizin de hadisinde övgüye mazhar olmuş bir kimse. Ne diyordu Peygamber Efendimiz hadisinde? Elbette İstanbul, yani Konstantiniye fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu diye övgüye mazhar olmuş birisi. Arkadaşlar, önceki videomuzda da gene bahsederken liderler öyle bir günde lider olmadıklarını ifade etmiştim. Fatih Sultan Mehmet Han da İstanbul'u fethettiğinde 18 yaşında, genç birisi. Ve bu yaştayken öyle bir başarıyı sergilemiş olması diğer dünya devletlerindeki hükümdarlar açısından kolay bir başarı değil. Hatta şu an itibariyle bile düşündüğümüzde dünya tarihi açısından benzersiz bir olay.
İlkin Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığında, ki daha önceden de 12 yaşında çıkmıştı ve yaklaşık 1,5 sene sonra indirilmek zorunda kalmıştı. Niye? Diğer Balkan devletleri, diğer devletler, Anadolu'daki Karamanoğulları Beyliği gibi güçler hemen biz bu padişahı alt ederiz diye düşünerekten bir faaliyet girişiminde bulunmuşlardı ve 2. Murat tekrar iş başına gelmişti. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet Han ikinci kez iktidara geldiğinde bu kadar zamanki süre onun için bir tecrübe oldu. Ve yine evvelki gibi düşmanları karşı bir faaliyete girişmeye başladılar. Bu genç olarak gördükleri, bu toy olarak gördükleri Fatih Han'ı mücadeleden yoksun bırakmak, devletini aciz duruma düşürmek için çalışmalar yaptılar. İlkin Fatih Sultan Mehmet iş başına geldiğinde diplomatik bir tavır sergiledi. Fatih Sultan Mehmet Han hem kılıcı iyi kullandığı kadar hem de kalemi, diplomatlığı, siyaseti çok iyi başaran birisi. Ve aynı zamanda çalışmış olduğu kişilerin arasında her ırktan, her mezhepten insanlar bulunabilmekte. Bu da onun nasıl bir liderlik özelliğine sahip olduğunu, ekip çalışmasına nasıl bir ruha sahip olduğunu gösteriyor. Tabi İstanbul'un fethi öyle bir günde olan bir iş değil. 50 küsür gün süren bir muhasara sonrasında artık şehir fethediliyor ve bu süre zarfınca motivasyon hayli düşüyor. Tam bu motivasyonun düştüğü esnada Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocalarından Akşemseddin Hazretleri manevi bir destekle Fatih Sultan Mehmet Han'ı daha fazla motive ediyor, cesaretlendiriyor ve Fatih Han da İstanbul'u fethetmeye başarıyor. Arkadaşlar tabi Fatih Han'dan bahsederken Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil Hoca'nın bir Cihan Devleti kitabı var. Güzel de bir kayıt serisi kitabı. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü dili çok akışkan bir dil. Gayet rahatlıkla, sıkmadan okunabilen bir kitap serisi. Burada Fatih Sultan Mehmet Han'la ilgili kısımlar da var. Burada Fatih Sultan Mehmet Han'ın şöyle özellikler açısından nasıl bir fiziki özelliğe sahip olduğunu anlatmak istiyorum. 30 yıl saltanat süren Fatih Sultan Mehmet Han orta boylu, kırmızı beyaz yüzlü, dolgun vücutlu, sakalları altın telleri gibi kalın, yanakları dolgun, kolları kuvvetli, burnunun ucu hafif kıvrık, bu Osmanlı padişahlarında genellikle gözüküyor. Saçı siyah ve sık olup kuvvetli fiziki bir yapıya sahiptir. Ne istediğini, ne yapacağını Ne yapabileceğini bilen ve bu büyük işleri başarabilmek için gerekli tedbirleri yorulmak bilmeyen bir azim, sabır ve sükunetle hazırlayan bir insandı. Arkadaşlar tabii ki Fatih Sultan Mehmet'e atfedilen bazı sözler var ve bu sözlerde de gerçekten Fatih Han'ın izlerini görebilmekteyiz. Örneğin, imkanın sınırlarını görebilmek için imkansızın sınırlarını zorlamak lazım. Ben, benden önceki padişahlara benzemem. Baykuştan pervamız yok. Bizler şahinler sürüsüyüz gibi gerçekten üst düzey bir lidere sahip olan sözlere sahip ve bunların da gerçekten içi boş değil. Gerçekten bunları gerçekleştirmiş bir kimse. Kitapta aynı zamanda şöyle diyor. Fatih Sultan Mehmet Han soğukkanlı ve cesurdu. Bu bir liderde aranan temel özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Eğer ki biz bir liderden bahsediyorsak onun kesinlikle bir konuda cesur olduğunu da ifade ediyoruzdur. Örneğin Belgrad muhasarası sırasında askerin gevşediğini gördüğü zaman önlerine geçip düşman hatlarına girmiştir. Gene İstanbul'un fethi esnasında atını hep denize sürdüğünü gösteren resimler, figürler vardır. Bu konu çok bahsedilir. Ordunun disiplinine çok önem veriyor. En küçük bir itaatsizliği, ihmali, başarısızlığı kesinlikle cezalandırıyor. Yine Fatih Sultan Mehmet Han'a atfedilen bir söz var. O da devlet yönetiminde bir liderin ekibini yürütürken nelere dikkat edilmesi gerektiği hususunda önemli bir özellik. Diyor ki, sırrıma sakalımın tek bir teli dahi vakıf olsa onu koparır yakar atardım diye. Evet arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet Han hem kalemi hem kılıcı bir arada bütünleştiren önemli bir lider. Dünyanın gelmiş geçmiş en önemli liderlerinden bir tanesi. En önemli özelliklerinden birisi gene orta çağı kapatıp yeni çağ açması. Tabi bunun da temelinde şu var. O İstanbul'daki o büyük surları, Bizans'ın o büyük surlarını yıkmak için havan topları üretiyor. O havan toplarının üretilmesinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın mühendislik bilgisi katkıları çok fazla. Bunu yaparken de Bizans'taki Urban Usta'yı, yani bir yabancıyı o iş için getirip kullanabilme becerisine sahip birisi. Bu durum, bu havan topları işi daha sonra Avrupa'daki derebeylerinin de o kalelerinin, şatolarının yıkılmasına sebep olmuş ve Orta Çağ'ın kapanıp yeni çağın açılmasına sebep olan bir durum olarak ortaya çıkmış. Arkadaşlar, tabi Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra şehre girdiğinde oradaki yabancılara karşı hoşgörülü davranıyor. Siz bunu Orta Çağ'da başka bir devlette göremezsiniz. Orta Çağ'da sadece yıkım var, hastalık var, savaş var. Ve bir yere bir ordu girdiği vakit sadece orada yıkım için girer. Orta Çağ'ın özelliği bu. Karanlık çağ. Ama Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'a girdiği vakit oradaki farklı din mensuplarına, ona karşı koyan o halka iyi niyetle, muameleyle, hoşgörüyle karşılık vermiştir. Ve Ayasofya'yı açmıştır. Ayasofya oradaki bundan sonraki o başlayacak büyük fetih hareketlerinin aslında ruhunu gösteren bir yer. Ayasofya. 1300 yıl boyunca mabetlik etmiş önemli bir yer. Bugün arkadaşlar 29 Mayıs 2020 İstanbul Fethi'nin 567. yıl dönümü. Ben de bugün sizlerle Fatih Sultan Mehmet Han'ın liderlik özelliklerini değerlendirmeye çalıştım. Umarım önümüzdeki yıllarda Fatih'in emaneti olan Ayasofya Camii tekrar ibadete açılır ve eski ruhuna tekrar rücu eder diye Allah'tan temenni ediyorum arkadaşlar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.